Evet sevgili canavarlar, üstel eşitsizliklerle devam ediyoruz. A üzeri fx, a üzeri gx'ten büyük ise bu eşitsizlikte taban olan a birden büyük ise fx de gx'ten büyük olmak zorunda diyeceğiz. Yani tabanın bileşik kesir ise kuvvet büyüdükçe sayı büyür diyeceğiz. Ama tabanın basit kesirse, yani 0 ile 1 arasındaysa kuvvet büyüdükçe sayı küçülür diyeceğiz. Soldaki sayı daha büyükse soldaki kuvvet o zaman ne olmalı diyeceğiz? Daha küçük olmalı. Yani şöyle düşünün. 2'nin birinci kuvveti 2, ikinci kuvveti 4, üçüncü kuvveti 8. Taban olan 2 bileşik kesir olduğu için kuvvet büyüdüğünde sayı büyüyor. Ama 1 bölü 2'yi düşünün. 1 bölü 2'nin birinci kuvveti 1 bölü 2, ikinci kuvveti 1 bölü 4, üçüncü kuvveti 1 bölü 8. Kuvvet büyüdükçe sayı küçülüyor. Bu mantıktan yola çıkacağız arkadaşım. Peki o zaman birinci soruya bakalım. Aşağıda verilen eşitsizliklerin çözüm kümesini bulunuz demiş. Peki o zaman üstel fonksiyonu düzenleyelim. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 eksi 2 üzeri x büyüktür 24 dedik. Peki o zaman nasıl düşünelim? 2 üzeri x parantezini aldık. Buradan ne geldi? 4 eksi 1 büyüktür 24. 2 üzeri x çarpı 3 büyüktür 24. Eşitsizliğin her iki tarafını 3'e böldüm. X, 2 üzeri x büyüktür 8 oldu. Şimdi üstel fonksiyondaki bu x'i şuradaki bunu aynen yazalım. 8'i de 2 üzeri 3 biçiminde yazalım. Ne diyeceğiz dostum? Taban bileşik kesir iken, yani 2 iken kuvvet büyüdükçe sayı büyüyorsa x de kaçtan büyük olmalı? 3'ten büyük olmalı. Çözüm kümesini bulunuz demiş. O zaman ne diyeceğiz? 3 sonsuz açık aralığı diyeceğiz. Peki. Bunu üslü sayılarda da bu konudan bahsedilmişti. B şıkkıyla devam edelim. 2 bölü 5 üzeri x kare eksi x büyük eşit 25'i 5'in karesi, 4'ü 2'nin karesi biçiminde düşünecek olursak. Peki 2 bölü 5 üzeri x kare eksi x'i aynen yazdık. Büyük eşit. Üssün üssü ben bunu 5 bölü 2'nin karesi diye düşünebilirim. Üssü de x eksi 1. Sol tarafı yine aynen yazdım.
Üssün üstü çarpılır. 5 bölü 2 üzeri 2 çarpı x, 2x, 2 çarpı eksi 1, eksi 2 yaptı. Şu an tabanlar aynı değil. Karşılaştırma yapabilmek için tabanların aynı olması gerekiyor. O zaman buna karışmayalım mı? Karışalım hocam. Nasıl karışalım? Hani birinci özelliği uygulamak adına 5 bölü 2 diye ters çevirelim. Kuvvetin işareti değişsin. X eksi x kare oldu. Sağ tarafta 5 bölü 2 üzeri 2x eksi 2. Ne demiştik gençler? A birden büyükse, bakın şurada A birden büyükse yani taban bileşik kesirse, kuvvet büyüdükçe sayı büyüyorsa o zaman x eksi x kare kuvveti büyük eşit olmalı 2x eksi 2'den. İfadelerin tamamını eşitsizliğin bir tarafına toplayalım. Bu arkadaşları eşitsizliğin diğer tarafına gönderelim. X kare artı x eksi 2 diğer tarafa attığımız için küçük eşit 0 oldu. Çarpanlarını ayırdık. X artı 2 çarpı x eksi 1 küçük eşit 0. Köklerimizi bulduk. Eksi 2 ve 1. İşaret tablomuzu oluşturduk. Eksi 2'ye 1 dedik. Kökler dahil mi? Dahil hocam. Küçük eşit dediği için. Peki işaret inceledik. Artıydı. Artıyla başladık. Eksi artı. Ne olmasını istiyorduk? Küçük eşit 0 olmasını istiyorduk. O zaman aradığımız bölge neresi? Şurası mı? Evet hocam. O zaman ne diyeceğiz gençler? Eksi 2, 1 kapalı aralığı. Çözüm kümesi burası olacak. Logaritmalı eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Nasıl yürüyeceğiz? Özelliklerimize bakalım. Taban, logaritmanın tabanı olan a birden büyük iken, yani eşitsizliğin her iki tarafında da aynı tabanda iki logaritmik ifade var. Birinde logaritması alınan ifade fx, diğerinde gx. Tabanlar aynı iken ve taban birden büyükken yani bileşik kesirken soldaki logaritmik ifade sağdaki logaritmik ifadeden büyükse soldaki logaritması alınan ifade sağda logaritması alınan ifadeden büyük olmak zorunda. Aynı zamanda logaritmanın tanımı gereği fx ve gx'in de yine kimden büyük olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Bunları değerlendireceğiz. Şayet logaritmamızın tabanı basit kesirse 0 ile 1 arasındaysa eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Nasıl hocam? Soldaki logaritmik ifade sağdaki logaritmik ifadeden büyük iken tabanlar basit kesirse fx gx'ten bu defa ne olacak? Küçük olacak. Taban bileşik kesirken soldaki sağdakinden büyük iken soldaki fx sağdaki gx'ten de büyük oluyordu. Yön değişmiyordu. Ama taban basit kesirken eşitsizlik ne yapıyormuş arkadaşlar? Yön değiştiriyormuş. Şu yine logaritmanın tanımı gereği fx'in ve gx'in ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki ikinci örneğe bakalım o zaman arkadaşlar.
Nasıl yorumlayalım bunu? Şöyle yorumlayalım isterseniz. 2 e üzeri ln 4 eksi x'in katsayıyı logaritması alınan ifadeye kuvvet olarak yazacak olursak. Peki hocam, büyüktür 4 dedik. Peki ln demek tabana e olan logaritmik ifade demek. Doğru hocam. Ben şimdi e ile logaritması alınan ifadeyi yer değiştirebiliyor muydum? Logaritmanın özelliğinde. Evet hocam. O zaman 4 eksi x'in karesini aşağıya aldım. Yukarıda ne oldu? Yukarıda ne kaldı? Bunun üstünde ln e oldu. Ln e'nin de 1 olduğunu biliyorum hocam. O zaman geriye ne kaldı? 4 eksi x'in parantez karesi 4'ten büyük oldu. Peki buradan nasıl devam edebiliriz arkadaşlar? Şöyle yürüyelim. 4 eksi x'in karesi 4'ten büyük ise bunu da sola atalım. 4 eksi x'in karesi 2'nin karesi büyüktür 0 dersek. Burada da 2 kare farkı uygulayacak olursak 4 eksi x ile 2'yi bir toplarsam, bir de 4 eksi x'ten 2'yi çıkartırsam büyüktür 0 diyeceğim. Düzenledim. 6 eksi x çarpı 2 eksi x büyüktür 0. Köklerimi buldum, 6 ve 2. İşaret tablosu oluşturdum. 2'yi ve 6'yı yerleştirdim. Köklerim dahil değil. Eşitlik olmadığı için. Peki işaret inceledim. Eksi ile eksinin çarpımı ne geldi? Artı, eksi, artı. Güzel. Peki hocam aynı zamanda ben şunu biliyorum. Logaritması alınan ifade yani 4 eksi x'in de ne olması lazım? Gençler sıfırdan büyük olması lazım. Yani x kaçtan küçük olacak? 4'ten de küçük olması gerekiyor hocam. Benim eşitsizliğimi sağlayan bölümler hani büyüktür 0 dedik ya, şurası ve şurası. Doğru mu? Evet hocam. Peki aynı zamanda x'in ne olması gerekiyor dedik? 4'ten küçük olması gerekiyor. O zaman şu bölümü alabilir miyim arkadaşlar? X'in 4'ten küçük olması gerekiyorsa burayı alma şansım yok. O zaman nereye alacağım? Şurayı hocam. Bu bahsi geçen bölüm eksi sonsuz 2 açık aralığı olacak. Güzel. Üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Tabanlar aynı mı? Aynı hocam. Ve bileşik kesir mi? Evet hocam. O zaman eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Logaritması alınan ifade 2x eksi 5 büyük eşit olmalı. Logaritması alınan ifade 10 eksi x'ten. Eksi x'i sol tarafa attım. Eksi 5'i sağ tarafa attım. X büyük eşit 5 oldu. Doğru muyum? Evet. Peki bu cepte. Yeterli mi? Yeterli değil gençler. Aynı zamanda 2x eksi 5'in de sıfırdan büyük olması lazım. Evet hocam. Yani x 5 bölü 2'den büyük olacak ve 10 eksi x'in de sıfırdan büyük olması lazım. X o zaman kaçtan küçük olur? 10'dan.
Yani 5'ten büyük olan zaten 5 bölü 2'den büyük olacağı için şunu ihmal edebiliriz. Buna baz alacağız. Şu iki eşitsizliği birleştirecek olursak arkadaşlar. X 5'e eşit 5'ten büyükmüş ama kaçtan küçükmüş? 10'dan. Çözüm kümesi dediğinde o zaman 5, 10 yarı açık aralığı diyeceğiz. Peki. Dördüncü soruyla devam edelim gençler. İki logaritmik ifade tabanları aynı toplam biçiminde verilmiş, logaritmanın özelliği gereği ne yapabiliriz? Bunları birleştirebiliriz. Nasıl hocam? Logaritmalar toplamını çarpım logaritması biçiminde yazabiliyordum. Doğru. O zaman logaritma 4 tabanında x artı 3 ile x eksi 3'ü çarparsam x kare eksi 9 gelir. 2 kare farkı. Eşleniklerin çarpımı 2 kare farkını veriyordu. Peki hocam. Ben nasıl düşünebilirim bunu? Logaritması alınan ifade olan x kare eksi 9'u başa çektim. Taban olan 4'ü kaydırdım. Logaritmanın tabanı olan 4 neyin tabanı oldu? Üstel fonksiyonun tabanı oldu. X kare eksi 9 küçük eşit 16. Eksi 9'u eşitsizliğin diğer tarafına attım. 25 olarak geçti. X kare 25'ten küçükse x hangi aralığa giriyordu gençler? Eksi 5 artı 5 aralığına giriyordu. Eşitsizliğin sağlayan x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerin toplamı diyor. Peki x bu aralığa girecekse arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Eksi 5 ile 5 arasında değer alacak. Bu arada x artı 3'ün de sıfırdan büyük olması lazım. Yani x eksi 3'ten büyük olacak. X eksi 3'ün de sıfırdan büyük olması lazım. X kaçtan büyük olacak? 3'ten büyük olacak. 3'ten büyükken aynı zamanda eksi 3'ten büyük olacağı için bu durumu ihmal ediyoruz. Şunun üzerinden yürüyeceğiz. Bu aralıkta şu ikisini arkadaşlar, şu iki durumu birleştireceğiz. Nasıl birleştireceğiz hocam? Hani eksi 5 5 aralığında değer alıyor ama aynı zamanda x'in kaçtan büyük olması lazım? 3'ten büyük olması lazım. Bu ikisini kesişimini alacak olursak yani eksi 5 eksi 5 5 kapalı aralığı ile 3 sonsuz aralığının kesişimini alacak olursak ne gelecek dostum? Şurası oval parantez. 3, 5 yarı açık aralığı olacak. O zaman çözüm kümemize ne diyeceğiz? 3, 5 yarı açık aralığı. Peki arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edeceğiz. Burada bir eşitsizlik sistemi var gibi düşüneceğiz. Nasıl hocam? Biz sol tarafa göre çözüm yapacağız. Bir de sağ tarafa göre çözüm yapacağız. Yani bir diyeceğim ki logaritma 2 tabanında x eksi 5 büyük eşit 0.
Buradan x eksi 5'i çektim başa. Taban bileşik kesir olduğu için kaydırdım. Üstelin taban olacak. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 2 üzeri 0. X eksi 5 büyük eşit 1. X büyük eşit 6 oldu. Bu cepte. Aynı şekilde logaritma 2 tabanında x eksi 5 küçük eşit 2. Buradan x eksi 5'i yine başa çektim. Taban olan 2'yi kaydırdım. Bileşik kesir olduğu için eşitsizlik yön değiştirmiyor. 2 üzeri 2. O zaman x küçük eşit 9 oldu. Bu bilgi de cepte. Peki son olarak yapmam gereken, hatırlayın, logaritması alınan ifade x eksi 5'in de ne olması lazım? Sıfırdan büyük. X kaçtan büyük olacak o zaman? 5'ten büyük olacak hocam. Bu bilgileri toparlayacak olursak gençler. X 6'dan büyük, x 9'dan küçük, 5'ten büyük. Zaten 6 eşit ya 6'dan büyükse her türlü 5'ten büyük olmuş oluyor. Bu kısmı ne yapacağım? İhmal edeceğim. O zaman hangi aralığa girmiş olacak? 6 ile 9 aralığına girmiş olacak. Çözüm kümesi de 6, 9 kapalı aralığı olacak. Peki. Bir sonraki soruya baktık gençler. Burada şöyle düşüneceğiz. İç içe logaritmik ifadeler var. En içten başlıyorum. Şunu başa çektim. Logaritma 2 tabanında x eksi 2. Taban olan 1 bölü 2'yi kaydıracağım ama basit kesir olduğu için eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek hocam. 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti oldu? Eksi birinci kuvveti. Düzenleyelim bir adım ilerleyerek. Ters çevirdiğimde 2 oldu. Şimdi yine amacım x'i yalnız bırakmak. Çözüm kümesini arıyorum neticede. X eksi 2'yi başa çektim. Taban olan 2'yi kaydırdım. Ama artık bileşik kesir olduğu için 2 birden büyük olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Üstelin taban oldu. 2'nin karesi oldu. X eksi 2 küçük eşit 4 oldu. X küçük eşit ne oldu? 6. Bu cepte. Logaritması alınan ifade en içerideki x eksi 2 sıfırdan büyük diyeceğiz. Ama burada bir hataya düşmüş oluruz. Neden hocam? Sadece x eksi 2 en içteki logaritmik ifadenin logaritması alınan kısmı ama bu şuradaki ifadenin tamamı da dışarıdaki logaritmik ifadenin logaritması alınan kısmı. Aslında bunun sıfırdan büyük değil de şuranın tamamının da, yani logaritma 2 tabanında x eksi 2'nin de sıfırdan büyük olması gerekiyor.
O yüzden burada iç içe logaritmik ifadeler verildiğinde ikinci şartı sağlatacaktık ki hani logaritması alınan ifade sıfırdan büyük olmak zorunda. Buna göre giderseniz hata yapmış olursunuz. Siz en içteki şu logaritmik ifadenin tamamının sıfırdan büyük olması gerektiğini, neticede şu parmağımın altında kalan ifade dışarıdaki logaritmik ifadenin logaritması alınan kısmı. Şart ne diyordu? Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunu sağlatmalıyız çünkü aralarında bir fark olacak. Şunu başa çektim. X eksi 2 kaydırdım. 2 üzeri sıfırdan büyük olacak. Bileşik kesir olduğu için eşitsizlik yönü değiştirmedi. X kaçtan büyük? Bu 1 demek 3'ten büyük olacak. Şimdi bu iki durumu birleştireceğiz arkadaşlar. Şu iki durumu birleştir. X 3'ten büyük, 6'dan küçük. 3, 6 yarı açık aralığı bizim çözüm kümemiz olacak. Tamam. Peki sevgili canavarlar, bir sonraki soru 7. soruya bakalım. Böyle bir ifade verilmiş. Eksi 1 artı logaritma 3 tabanda x bölü 3 üzeri x eksi 4 küçük eşit 0 demiş. X'in alabileceği kaç farklı x tam sayısı vardır diye sormuş bize. Şimdi hem payın hem paydanın ayrı ayrı köklerini bulalım mı? Bulalım hocam. O zaman paydaki ifadeyi kökü bulabilmek için 0'a eşitliyorum. Logaritma 3 tabanda x 1 oldu. X'i başa çektim. X ne eşit oldu hocam? 3 eşit oldu. Güzel, bu birinci kök. Paydanın kökünü buldum. Eşittir 4. Burada x'i başa çektim. Üstelin kuvvetindeki x'i yalnız bırakırken olay neye dönüşüyordu? Logaritmaya hocam. Logaritma taban kaydırdım. 3 tabanda 4. Bu da ikinci köküm hocam. Peki. Peki hangisi daha büyük hocam? Şimdi 3 tabanda 3 1 ise, 3 tabanda 9 2 ise, 3 tabanda 27 3 ise bu 3'ten daha küçük bir değer. Çünkü 3 tabanda 27 olsaydı 3'e eşit olacaktı. İşaret tablosu oluştururken sol tarafa logaritma 3 tabanda 4, sağ tarafa 3'ü yazdık. 2 tane kökümüzü yazdık arkadaşlar. Bu arada paydanın kökü hangisi hocam? Bu 3 üzeri x'i. Bu dahil değil. Payın kökü olan arkadaş dahil mi? Dahil hocam. İşaret inceleyelim. 3'ün sağında 3'e eşit olsaydı x gördüğüm yere 3 yazsaydım 3 tabanda 3 1 olacaktı. Eksi 1 ile artı 1'in toplamı 0 olacaktı. Doğal olarak 3'ten büyük bir değer verdiğimde yukarısı pozitif oluyor. 3'ten büyük bir değer verdiğimde aşağısı da pozitif oluyor. Artının artıya bölümü artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke geldim artı. Peki küçük eşit 0 bölümünü sağlayan kısım neresi? Şurası hocam. Peki logaritma 3 tabanda 4 Yani şöyle bir şey olacak. Logaritma 3 tabanda 4, 3 yarı açık aralığı. Bu aralıktaki tam sayılar 3 tabanda 3 1 ise 3 tabanda 9 2 ise bu arkadaş 1 virgül bir şey. Diğer tarafta da 3 var. O zaman 1 virgül bir şeyden büyük ilk tam sayı kim? 2. Bir de kim var? 3. Kaç tane bu şartı sağlayan tam sayı varmış? 2 tane. Peki. <clears throat> 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki sayıların hangisi ardışık iki tam sayı arasında? Aşağıdaki sayıların hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu söyleyiniz diyor. Yani logaritma 3 tabanda 11 hangi iki tam sayının arasında? Onu bulmamızı istiyor. Nasıl yürüyeceğiz hocam? Ya şöyle yürüyeceksin dostum. Yani pratik çözüme gidecek olursak ya da bunu nasıl yorumlayalım? Nasıl yorumlayalım? Şöyle diyelim. 11 sayısı 3'ün hangi kuvvetleri arasında? Hocam 3'ün ikinci kuvvetiyle 3'ün üçüncü kuvveti arasında. O zaman logaritma 3 tabanda 11 sayısı kuvvet olan 2 ile kuvvet olan 3 arasında olacak. Güzel. 1 bölü 3 sayısı 1 bölü 3 sayısı 5'in sıfırıncı kuvvetiyle 5'in birinci kuvveti arasındadır. Doğru. O zaman logaritma 5 tabanda 1 bölü 3 ifadesi kuvvet olan 0 ile kuvvet olan 1 arasında olmak zorunda. Oldu mu gençler? Oldu hocam. Peki. Burada taban yazmıyorsa tabanı ne kabul ediyoruz? 10 hocam. Peki. 78 sayısı 10'un birinci kuvvetiyle 10'un ikinci kuvveti arasında mı? Evet hocam. 10, 100 arasında. O zaman logaritma 10 tabanda 78 kuvvet olan 1 ile kuvvet olan 2 arasında olmak zorunda. Peki devam ediyorum gençler. Bunu nasıl yorumlayacağız hocam? Bak bunu daha rahat çözebilmek adına şöyle desek gençler. Logaritma 2 üzeri eksi 1 tabanda 5 üzeri eksi 1 desem. Eksi 1'in eksi 1'e oranı artı 1 başa katsayı olarak geçti. Yani bunun yerine logaritma 2 tabanda 5 diyebilir miyiz? Evet hocam. Peki 5 sayısı 2'nin karesiyle 2'nin küpü arasında değil midir? Evet hocam. O zaman logaritma 2 tabanda 5 yani logaritma 1 bölü 2 tabanda 1 bölü 5 kuvvet olan 2 ile kuvvet olan 3 arasında olmak zorunda. Sevgili canavarlar. Devam ediyorum. Bu arkadaşı da düzenleyelim.
Katsayıyı logaritma sanılan ifadeye kuvvet olarak yazabiliyoruz. O zaman ben bunu logaritma 3 tabanda 25 biçimde yazabilirim. 25 sayısı gençler 3'ün karesiyle 3'ün küpü arasında mı? Evet hocam. O zaman logaritma 3 tabanında 5, yani 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5 ifadesi kuvvet olan 2 ile kuvvet olan 3 arasında olmak zorunda şeklinde yorumlayacağız. Bu kısım inşallah anlaşıldı gençler. 9. soruyla devam edeceğiz. Bu mantığa göre bunları da kıyaslayacağız. Nasıl yapacağız hocam? Şimdi 96 aldım eşitsizliğin ortasına. 3'ün kaçıncı kuvveti? 3'ün 3. kuvveti 27, 4. kuvveti 81. 81 ile 3'ün 5. kuvveti 243 arasında bir sayıdır. 96 sayısı. O zaman hocam logaritma 3 tabanda 96 nasıl bir değer almış olur? O zaman logaritma 3 tabanda 96 kuvvet olan 4 ile kuvvet olan 5 aralığında olacağı için değeri 4 virgül bir şey olacak. Aynı şekilde 140 arkadaşımız 5'in küpü 125, 5'in 4. kuvveti 625 bu aralıkta. O zaman logaritma 5 tabanda 140 ifadesi de kuvvet olan 3 ile kuvvet olan 4 arasında. Değeri ne olur o zaman? 3 virgül bir şey olur. Aynı sebepten dolayı 40 sayısı 2'nin 5. kuvveti 32, 6. kuvveti 64 bu aralıkta. O zaman logaritma 2 tabanda 40 kuvvet olan 5 ile kuvvet olan 6 arasındaysa reel sayı değeri ne olur? 5 virgül bir şey olur. Karşılaştıracak olursak en küçüğü 3 virgül bir şey. Kim o? Y. Küçükmüş. Sonra 4 virgül bir şey yani X. En büyük kimmiş? 5 virgül bir şey de Z olacak arkadaşlar. Evet sevgili canavarlar. Son iki sorumuz bu bölümle ilgili. İkisi de aynı tip soru. Logaritmik bir ifade ya da böyle üstel bir ifade verildi. İşlemin sonucu kaç basamaklıdır diye sorulduğunda logaritmadan faydalanarak bu büyük sayının işleminin sonucunun bunun değerinin kaç basamaklı olduğunu bulabileceğiz. Nasıl yapacağız hocam? 125 tabanın üzeri 10 ifadesini 10 tabanında logaritma 10 tabanında yazacak olursak, logaritma 10 tabanda 125 diye yorumlayacak olursak. Sonra hocam şunu yapacağız. Kuvvet olan 10 başa katsayı olarak geçerse logaritma 125 10 çarpı logaritma 5'in küpü desem, ama şuna benzetmek yaklaşıklarını biliyorum. Tamam hocam. Kuvvet olan 3 de başa katsayı olarak geçecek hocam.
Yani ne oldu? 30 çarpı logaritma 5 oldu. 30 çarpı logaritma 5 gördüğüm yere de yaklaşık değeri olan 0,600 işte aha, bu değeri yazdığımızda o da 3 çarpı 6,989 gibi bir şey olacak. Normalde bu 7 olsaydı arkadaşlar 3 kere 7 21 olacaktı değil mi? Evet hocam. 7'den küçük olduğuna göre 21 olmayacak. 20 virgül bir şey olacak bu işlemin sonucu. Peki hocam iyi güzel de bunu yaptınız. Bu işlemin sonucunun kaç basamaklı olduğuyla ne ilgisi var bunun? Bulduğumuz bu değerin tam kısmı var ya 20. Bunun bir fazlası 21 basamaklıdır diyeceğiz. Pratik yolu bu. Tamam hocam. Son soru. Logaritma 2'nin ve logaritma 3'ün yaklaşık değerleri verilmiş. 36 üzeri 25 sayısının kaç basamaklı olduğunu soruyor. Yine logaritmanın bu özelliğinden faydalanacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız hocam? Her zamanki gibi. Bak bunlar hep 10 tabanda. Bu verilen 36 üzeri 25'in 10 tabanda logaritmasını alacağım. Peki logaritmanın özelliği gereği kuvvet başa katsayı olarak geçti. 25 çarpı logaritma 36. Peki 25 çarpı logaritma 36 dediğimizde arkadaşlar logaritma 4 artı logaritma 9'dur. Peki 25 çarpı logaritma 4 dediğim logaritma 2'nin karesi. Logaritma 9 dediğim logaritma 3'ün karesi. 25 çarpı bu ikiler başa geçecek. 2 tane logaritma 2, 2 tane logaritma 3. İkileri de dışarıya alacak olursak 50 parantezine almış oluruz. Logaritma 2 artı logaritma 3. Hocam buraya kadar güzel. Ben bu arkadaşın değerini biliyorum şurada. 0,30103. Şunun değeri de 0,47712. Bunu da neyle çarpacağız hocam? 50 ile çarpacağız. Peki arkadaşım şöyle yapalım. 0,30103 0,47712 topladım bu arkadaşları. 5 1 8 7 7 0. 50 çarpı. Şayet bu şöyle yapalım. 0,77815 demiş olalım. Çok önemi yok ama şöyle düşünelim. Bir sıfırı silip şunu virgülü bir basamak ileriye alsam 5 çarpı 7,7'li bir şey olacak. Bu 8 olsaydı Yok, o yemez. 7, 7, 8, 1, 5. Peki. 5 ile çarptığımda arkadaşım şöyle yorumlayalım. 5 kere 5 25, 5 kere 1 5 7, 5 kere 8 40, 40'ın sıfırı elde var 4, 5 kere 7 35, 39, 35, 38, 35, 38 yaptı. Böyle bir şey oldu. Yani gözünüzün önünde 4 işlemimin ne kadar zayıf olduğunu ispatlamış olduk. Son durumda bulduğumuz sonucun tam kısmı 38. Bir fazlası 39 basamaklı diyeceğiz arkadaşlar. Logaritma fonksiyonu ile ilgili videolarımız tamamlanmış oldu gençler. Logaritma ile ilgili elinizde var olan kaynaklarda soruları rahatça çözebilirsiniz. Bununla ilgili en fazla yeni nesil sorularından oluşan, biraz daha zor sorulardan oluşan bir video yapacağız. Logaritma konusuyla ilgili verebileceklerimiz bu videoyla tamamlanmış oldu. Kendinize iyi bakın.